Caretta'ya, Kültürhane'ye, Çitte'ye ve Mersin'e hoş geldiniz. Caretta'da bir ayımız geçen hafta doldu. Ekolojik Ahval yeni normal programımızda. Beşinci programımızda bilim dünyasını, bilim insanlarını konuk ediyoruz sizlere. Konuğumuz da İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden Fatih Güleç. Fatih, seni de yayına alayım. Fatih merhaba, nasılsın? Nasıl gidiyor hayat pandemi günlerinde?
Merhaba Alper. Teşekkürler, iyiyim. Ee, evden çalışıyoruz. Ee, hayatımız bilgisayara, bilgisayara odaklandı. Sürekli Zoom toplantılarıyla geçiyor.
Sen İzmir'desin değil mi?
Evet, İzmir'deyim.
Nasıl İzmir'de pandemi yoğun mu? Nasıl gidiyor orada şeyler?
Vallahi açıkçası ben biraz şehir dışındayım. Güzelbahçe, e, Urla tarafına yakın oturuyorum. Ee, böyle sadece markete gittiğim için çok şehir içine karışmıyorum. Okula gittiğim zaman da yine Urla tarafına gittiğim için e, çok fazla şehre karışmadan <laughs> yaşamaya çalışıyorum.
Şimdi ben epiSTEM Türkiye'yi konuşacağız. Nasıl bu konunun olduğunu bir detayını vereyim. Fatih bana iki hafta önceydi galiba bir mesaj attı. Ya dedi, bizim böyle bir şeyimiz var. Paylaşmak ister misin Alper? Ya dedim, ne paylaşacağım abi dedim yani. Paylaşsam üç kişiye beş kişiye gider. Bizim programımız var. Gel konuk ol. Sonra da işte bugünlere kadar geldik. Tabii bilim, ekoloji programı bağlantısı çok var tabii ki de. Onu sorabilir insanlar. epiSTEM Türkiye mesela biz şimdi iklim krizi diyoruz. İklim krizindeki en büyük dayanağımız ekolojist olarak bilim dünyasının verileri. Ama en baştan başlayalım istersen Fatih. Sen epiSTEM Türkiye'nin bir gönüllüsüsün.
Evet.
epiSTEM Türkiye nedir? Bir başla, başlayalım abi, anlat bakalım. Merak edenler.
Ee, tamam. Ee, epiSTEM Türkiye, e, dünyanın dört bir tarafındaki prestijli üniversitelerde çalışan, e, akademisyenlerden oluşan gönüllü bir topluluk. E, yani herhangi bir kar amacı gütmüyor. E, biz peki nerelerdeyiz? E, işte dünyanın dört bir tarafı dedik. Amerika'dan e, Avustralya'ya, Japonya'dan Türkiye'ye, Almanya'ya, Danimarka'ya, İngiltere'ye. E, buralardaki e, işte üniversitelerde çalışan akademisyenler. Ee, işte bu bahsettiğim üniversiteler arasında işte herkesin e, az çok duymuş olduğu dünyanın işte e, ilk onunda yirmisinde olan birçok üniversite var. İşte Harvard, M I T, Yale, e, işte Stanford, Oxford, Cambridge gibi üniversiteler. Türkiye'den de gönüllüler var işte benim gibi. Koç, Bilkent ve e, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nden de gönüllülerimiz var.
E, bu şekilde e, bir
Peki epistem niye ismi? Epistem ne demek? Onu açar mısın biraz?
E, şöyle tabii, e, episteme e, Yunanca'da bilgi demek. E, epistemolojide bilgi felsefesi. Bir de kelimenin içinde STEM var. E, STEM de e, işte e, Science, Technology, Engineering ve Mathematics kelimelerinin e, baş harflerinden oluşuyor. Yani fen bilimleri, teknoloji, mühendislik ve matematik. Bu STEM kelimesi aslında işte ilk ve orta öğrenimde e, yani bir eğitim tarzı olarak da kullanılmaya başlandı. İşte hani fen ve matematik zaten vardı ama işte bu birazcık programlama teknoloji derslerinin de ilk ve orta öğrenimde gelmesiyle artık bu STEM kelimesi de e, biraz kullanılmaya başlandı.
Yani STEM'in kök anlamı da var gibi biliyorum da bitki biliminde. Ben mi yanlış biliyorum? Öyle aklıma geldi.
Ya evet, kök demek de hani biz burada daha çok
Yani bilgiyi kökünden alıp yeşertmek gibi bir şey var mı acaba diye aklıma şimdi geldi.
<laughs> e, e, yani öyle bir şeyimiz e, bildiğim kadarıyla yok ama böyle bir anlamda kazandırmış olalım.
Doğru mudur? Öyle bir şey var mı? Varsa da
E, yani
yani sen saydın üniversiteleri de Harvard var, Yale var, Berkeley var, Stanford var. Amerika'da bunlar.
evet.
Oxford var. Türkiye'den Koç var. Sizin üniversite var. İşte İhsan Doğramacı var. Japonya dedin. Dünyanın çok ülkesinden Türkiye'li bilim insanları, akademisyenler ve amacı da ben biraz inceledim.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Hı hı.
Aslında Türkiye'deki gençlere, öğrencilere bilimi tanıtmak, sevdirmek ve bilim insanı olmak için tutmak ellerinden.
Evet, yani e, ben de bu konuyu birazcık şey yapayım. E, dediğin gibi e, öncelikli amacımız çocukların ve gençlerin bilime yönelmesini sağlayacak projeler yürütmek. E, bunun detayına şimdi birazdan gireceğiz. Bunun için Bir Deney Yapalım mı e, projesini yürütüyoruz. Bu sene üçüncü senemiz. E, bunun yanında e, başka şeyler de yapıyoruz. İşte e, web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla işte güncel bilimsel teknolojik gelişmeleri e, aktarmaya çalışıyoruz yazdığımız e, popüler bilim makaleleriyle. Bunun yanında işte tabii gençleri de e, bilim insanı olmaya teşvik etme ve olmak isteyenlere danışmanlık yapma şeklinde e, yardım etmeye çalışıyoruz.
Şimdi sen dedin ki mesela YouTube kanalınız var ve YouTube kanalında baktım yani on on beş on beş bine yakın bir üyeniz var. Yani ben sen ilk dediğinde hiç duymamıştım Epistem Türkiye'yi.
Evet.
Sonra baktım üç yıllık, hatta üç yılı geçti galiba. iki bin on yedi yılında galiba Mart ayı gibi açılmış.
Evet, üç yıl. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Gözde diye bir kızın ben videosuna rastladım.
Hı hı.
Stanford'da okuyan birisiyle konuşmuşlar. O herhalde fikri atmış, önermiş insanlara ve ve inanılmaz güzel bir şey.
Evet.
Düşün yani Türkiye'den giden bilim insanları, yani hadi Türkiye'deki gençlere bir kapı açalım diyen bir kişinin mesajıyla birdenbire bir araya geliyor. Ve YouTube'da her ay mı yapıyorsunuz programı? Onun bir şeyi var mı? Arada bir mi? Ben her ay gibi gördüm ama emin olamadım.
Evet, evet, her ay, her ay e, işte iki tane e, Bir veya iki arkadaşımız moderatör oluyor, moderatör oluyor ve yine e, yine ya kendi içimizden ya da dışarıdan e, bir bilim insanı arkadaşımızı konuk ediyoruz. E, işte o çağırdığımız konu, evet, evet, Alzheimer konusunda e, bir en son yayınımız oldu.
Belli, belli bir konuda konuşuyoruz. Mesela en son Alzheimer'dı konu diye hatırlıyorum. Yani Epistem Türkiye YouTube'dan zaten biz bu programın paylaşırken Cuma günü, on altı Ekim günü altına da tüm linkleri koyacağız zaten. Oradan da ulaşabilir insanlar. Şimdi sen bahsettin.
Evet, ben de e, şeyde e, bir, birazdan tekrar onu vurgulayacağım. Çünkü bize destek vermek isteyenlerin e, en başta yapacağı en kolay şey yani sosyal medya hesaplarını takip etmek ve işte YouTube kanalına abone olmak. Yani oradan bildirim.
Değil mi? Bahsetmek, böyle bir şey var, Epistem Türkiye var demek.
Hı hı.
Şimdi demin bahsettin, Bir Deney Yapalım mı projesi. Bu projeyi şimdi yavaştan bir açalım.
Evet.
Biraz bize bahseder misin bu projeden?
E, şu, tabii. E, e, şöyle, e, Bir Deney Yapalım projesindeki süreçlerimiz şu şekilde. Aslında e, biz burada e, işte dokuz, on, on birinci sınıf öğrencilerine e, işte e, bize başvuruyorlar. E, ve bu başvuruları online bir şekilde yapıyorlar, form doldurup. O başvuru sırasında bize ilgi alanlarını söylüyorlar. Daha sonra
Çok pardon abi. Nereden başvuruyorlar? Nasıl ulaşabilirler başvuruya? Şu an başvuru açık mı? Onu da söylersen.
e, şu an başvuru açık değil. E, genelde Nisan ve Mayıs aylarında e, başvurularımız açılıyor. E, işte bu yani dört beş aylık bir süre e, olduğu için e, şu an e, işte e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu başladı ve devam ediyor. E, yani Nisan-Mayıs aylarında e, başvuruları alıyoruz. Ondan sonra e, süreçleri işlet, işletmeye başlıyoruz. E, yani önümüzdeki sene yine bu aylarda takip ederse arkadaşlar e, bize ulaşabilirler.
Şu an bu sene için kaç öğrenci var? Bir sayı biliyor musun takribi olarak? Kaç öğrenci kaç deney yapıyor?
Tabii e, şöyle e, on yedi ilden yüz dokuz öğrenci başvurdu bize. E, tabii bunlardan bazıları e, kendi isteğiyle ayrıldı, elendi vesaire. Şu an on dört grup e, altmış sekiz öğrenciyle e, devam ediyoruz projelere. E, ben
on dört grup derken yani altmış sekiz öğrenci tek tek değil de gruplu halinde çalışıyorlar. Doğru mu?
Evet, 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 evet. Ben istersen bir bu B, bir deney yapalım mı? B D E süreçlerinden biraz bahsedeyim kısaca.
Tamam, dinleyeyim abi, söyle.
E, yani online başvuruları yaptıktan sonra e, bir mülakat oluyor online gene. E, ve işte orada ilgi alanlarına göre daha sonra gruplara ayırıyoruz. Ve işte danışmanlar atanıyor. İşte grubun büyüklüğüne göre bir, iki veya üç danışman. Ondan sonra e, danışmanlar eşliğinde e, gençlerden şey bekliyoruz. Bilimsel bir soru belirlemelerini ve bunu nasıl cevaplayacaklarını e, bulmalarını e, istiyoruz. Ya bu nasıl cevaplayacaklarını bul-, bulmalarında da işte bir deney tasarlamalarını ve bu aslında deneyle beraber bir proje önerisi e, yazmalarını bekliyoruz.
Daha sonra e, bu deney tasarımını, proje önerisini yazdıktan sonra işte bizim e, B D E koordinatörlüğümüz var. E, koordinatörlük değerlendiriyor. İşte e, bazen revizyon veriyor ya da direkt onaylıyor. E, onaylanan projeler e, daha sonra başlıyor danışmanların e, yardımıyla. Ve haftada bir e, biz yine online toplantı yapıyoruz. E, yani e, işte çeşitli illerden, çeşitli ülkelerden e, online olarak toplanıyoruz. E, ve işte bu deney bittiğinde e, sonuçları işte poster halinde bir sunum olarak sunuyorlar. Ve e, bu Bir Deney Yapalım mı projesine katılan herkesin katıldığı aslında bir online konferans düzenliyoruz. Ve bunun sonunda da işte kendimizce hediyeler vermeye çalışıyoruz bitirenlere. E, bu, e, bu sene işte e, istatistiklere gelecek olursak e, iki bin yirmi yılında e, on yedi ilden e, başvuru aldık ve bunların e, çoğunluğu devlet okulu. E, başvurular sırasında da işte imkanı az olan devlet okullarına öncelik vermeye çalışıyoruz. E, o yüzden e, e, buna dikkat ediyoruz.
Hangi iller var böyle, yani daha bilinmedik illeri söyler misin? İstanbul, Ankara, İzmir değil de diğer illerden hangileri var?
E, tabii e, yani e, haritada aslında işaretledim ama e, e, tabii tabii evet görselde görselde olacak.
Tamam. O zaman paylaşacağım böyle görselleri ben de insanlar il olarak söylersek var var evet.
E, ama işte mesela Konya var. E, atıyorum.
Mesela şu en köşedeki Iğdır mı? Kuzey şeydeki, doğudaki.
Evet, evet. Iğdır var, Erzincan var, e, Trabzon var, e,
Şu en alttaki de Urfa mıdır, Batman mıdır? Onu tam anlamıyorum ben. İsimler yazmıyor ya.
e, Şırnak.
Coğrafyamın kötü oldu.
Şırnak olmuş.
<laughs>
Ben, ben de Şırnak diye biliyorum, tam da bilmiyorum ama.
Şırnak olabilir, evet evet.
Evet, e, evet, evet.
Yani her yerden var. Peki şey diyeyim, şimdi verdin ama bir örnek olarak bir proje üzerinden anlatır mısın?
Yani birçok işte.
Mesela senin içinde olduğun bir deney var mı daha önceden? Öyle söylerim ki daha bir aydınlatıcı olsun insanlar için diye düşünüyorum.
Tabii, tabii. Yani e, örnek şöyle.
Şöyle bir deney önerisi geldi, şöyle sonuçlandı gibi kısaca anlatırsan bize.
E, ya ben e, şimdi geçtiğimiz senelerde mesela e, çok hani ben geçtiğimiz sene katılmadım. E, detayına hakim değilim ama şu tarz projeler oldu. Kendi içinde olduğum projeden de bahsedebilirim. E, mesela geçtiğimiz sene işte bakterilere ultraviyole ışığın etkisini inceledikleri bir proje yapıldı. E, veya işte e, bununla ilgili e, kalp krizi, başka bir projede işte kalp krizi erken uyarı sistemiyle ilgili bir proje yapıldı. E, böyle hem bilimle hem teknolojiyle iç içe olan projeler ilgi alanlarına göre yapılmaya çalışılıyor. Bunlar bazıları e, işte laboratuvar ortamı gerektiren şeyler oluyor. Yani işte e, başvuran öğrencilerin eğer kendi okullarında laboratuvar imkan, imkanları varsa e, onlardan da faydalanarak e, deneylerini yapmaya çalışıyorlar. Ama e, yoksa yine ev ortamında bir şeyler de yapılmaya çalışılıyor. Mesela benim şu an içinde olduğum bir projede e, örümceklerin işte doğal ve yapay uyaranlara karşı e, avına e, av davranış, avlanma etkisinin nasıl olduğunu e, inceleyen bir proje yürütüyoruz şu anda. E, yani bu mesela ev ortamında e, yapılabilecek bir proje. E, İşte bununla ilgili e, öğrenciler projenin şeyine göre, e, konusuna göre laboratuvarda ya da işte ev, evlerinde böyle deneyler yapabiliyorlar.
Bu örümcek deneyi ne, ne aşamada? Bilgi verebiliyor musunuz sürerken? Yoksa onda bir classify durumu var mıdır?
Ya yok yok öyle bir durum yok. Zaten şu an devam ediyor da hani sonuçlanmadı. Ee, e, mesela altı öğrencimiz var.
Kaç öğrenci var o örümcek projesinde?
İşte e, Erzincan, Konya, e, Kayseri, e, Bursa ve İstanbul'dan öğrenciler var.
Şimdi dokuz on on bir dedin ya sınıfları. Yaş ne oluyor şimdi orada? on dört on beş mi oluyor? Daha mı büyük oluyor? Yaş nedir?
E, yani işte on beş on altı yaşlarında.
Yaşları. on beş on altı.
Evet. E,
Peki sen şeyi gözlemliyor musun? Bu deney yaparken onların bilime olan inancı yükseliyor mu? Nasıl hissediyorlar? Nasıl, ne hissediyorlar?
evet.
Onu fark ediyorsunuz görüşürken.
Evet yani evet evet yani işte o hevesi görmek, işte biz bizi de heyecanlandırması, bizim onları heyecanlandırmamız e, bizi mutlu ediyor gerçekten. Çünkü e, böyle gençler olduğunu görmek e, gerçekten hani böyle insanı umutlandırıyor. E, biz de işte onlara elimizden gelen e, bilgiyi vermeye, yönlendirmeyi yapmaya çalışıyoruz. E, bu
Peki sen on beş yaşındayken, on altı yaşındayken böyle bir şey yoktu. Sen nasıl bilim insanı oldun ve eğer böyle bir şey olsaydı ne olurdu?
yoktu tabii.
Ne fark olurdu? Öyle bir şey sorayım ben sana.
Ya evet, yani ben de e, hani akademiye çok sonradan geçtim. E, da yani e, önce işte kamuda ve özel sektörde çalıştım. E, ama daha sonra işte doktoraya e, başlayarak akademiye döndüm tekrar. E, yani böyle bir yönlendirme olsaydı baştan e, bence işler çok daha farklı olurdu benim için. Yani birazcık daha e, böyle akademik kariyeri düşün, düşünürdüm e, e, diye düşünüyorum. Ama e, tabii işte e, böyle imkanlar olmayınca e, işte bir şekilde para kazanma e, motivasyonuyla bir şeyler yapıyorsunuz. E, bu yüzden de zaten gençlerin böyle e, ailelerinden yönlendirmesiyle, aileleri tarafından yönlendirilmesiyle de böyle bir şey var. Yani e, hangi meslek daha çok para kazandırıyor e, motivasyonuyla e, birazcık e, işte üniversite sınavında tercih yapıyorlar. Bu yüzden de işte e, akademiye doğru yönelme çok fazla olmuyor. Ama işte e, böyle e, biz e, bu platformla beraber aslında epiSTEM Türkiye ile beraber e, bu işlerde e, çalışılabileceğini, e, mutlu olunabileceğini ve güzel şeyler yapılabileceğini e, gösteriyoruz aslında. E, bir yandan da
Şimdi sen buyur buyur devam et. Pardon, devam et abi.
ya bir yandan da bu Bir Deney Yapalım projesiyle aslında hani bir akademisyenin, e, bilim insanı olmanın e, neye benzediğini de göstermeye çalışıyoruz. Şimdi hep böyle bir şey görüntü var. İşte önlüklü e, insanlar işte laboratuvarda deney yapıyor. E, işte e, başka bir görüntü yok hani bilim insanı ile ilgili. Ama işte bunun başka tarafları da var. Yani e, işte bir, bir, yani bilgisayarda araştırma, e, literatür araştırması yapılıyor. İşte e, bir şeyler yazı, proje önerileri, makaleler yazılıyor. Bir takım hakemler ikna edilmeye çalışılıyor, sunum yapılıyor. E, bunun farklı işte takım çalışması yapılıyor.
E, bunun çeşitli taraflarını böyle bu B D projesiyle de kısa bir fragman olarak e, arkadaşlara tecrübe ettirmeye çalışıyoruz. Tabii bunun en büyük kazanımı bence şu, e, çocuklara kritik düşünme yetisi kazandırmak. E, yani e, bizim e, aslında e, rasyonel e, akıl yürütme, muhakeme yapma, kuşkulanma, e, hakikate ulaşmak için kanıt arayan insanlara ihtiyacımız var. E, bu özelliklere e, sahip insanların yetişmesi için de bilimi kullanabiliriz. Tabii bunun yanında, e, bilimin yanında sanat da var, felsefe de var ama hani bilim bu konuda e, bize rehberlik edebilir. E, bu yüzden bu yaptığımız şey sadece öyle bir takım deneyler yapmak değil. E, bu deneylerle beraber aslında bir e, bilimsel düşünce metodolojisini de öğrencilere kazandırmak.
Şimdi B D'ye B D diyoruz, başladık ama belki bir B D'ye bir deney yapalımının kısaltılması. Sen bu işte yemek, aç, açlık, açlık gelir diye konuştun ya. Gözde Eskici'yi ben izlediğimde ona da bunu sordular. Mesela Gözde İTÜ'yü kazanmış.
Hı hı.
Genetik mühendisliği ve moleküler biyolojiyi ve çevresindeki bütün eşi dostu ya orayı niye yazdın, aç kalırsın demişler ona.
Hı hı.
Onun cevabı çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Benim aynen paylaşıyorum. Böyle baktı ekrana böyle. Aç kalınmıyor arkadaşlar. Bir yol bulunuyor ve ekliyor. Bence diyor daha güzel bir meslek yok diyor dünyada. Kendisi için söylüyor tabii.
Hı hı.
Ve aslında amacını da şöyle tarif ediyor. Bizim bilim bize iyi gelecek diye bir sloganı da var Epistem Türkiye'nin. Doğru mu?
Doğru.
Mesela mail adresi çok hoşuma gitti benim. Onu da söyleyeyim. Şuradan bakayım mail adresi bilim sen ne güzel şeysin nokta gmail nokta com. <laughs> Yani bu bile aslında şey değiş, değişmedi herhalde değil mi? Adres hala o mu bilmiyorum da.
Ee, ya e, şu an e, benim bildiğim kadarıyla e, epistemtürkiye et gmail nokta com adresini kullanıyoruz. E, evet.
Tamam. Bu arada bayağı da aslında popüler de olmuşsunuz. Barış Özcan bilinen bir YouTuber'dır kendisi. Tanıyorsun. Sen de herkes çok, çok fazla kişi bilir zaten.
Evet.
O bahsetmiş.
Hı hı.
Geçen sene galiba onu gördüm ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O, o bayağı bir paylaşılmış. Yani bilenler biliyor aslında.
Evet, ben de yeri gelmişken e, böyle e, şeyden de bahsedeyim, sosyal medya hesaplarımızdan.
Tabii tabii.
E, yani Twitter, e, Instagram ve Facebook'ta varız. İşte dediğin gibi bir de YouTube kanalımız var. Ayda bir e, bir konuğumuzun olduğu, içimizden moderatörlerin veya konuğun olduğu. E, YouTube, YouTube kanalımız da var. E, buradan e, bize ulaşabilirler. E, bunun haricinde bir de epistemtürkiye nokta org e, web sitemiz var. E, bu saydığım bütün içeriği burada bulabilirsiniz. Ee, yine bize e, bu site üzerinden de ulaşabilirsiniz form doldurarak veya işte epistemtürkiye et gmail nokta com adresiyle de yine bize ulaşabilirsiniz.
Bu Epistem Türkiye nokta org dedin. Oraya baktım. En son yazı yirmi dokuz Eylül tarihli ve ekolojiyle de birebir ilgili bir yazı. İnsanın ayak izi yazısı.
Evet.
Sen o yazıya bakabildin mi?
Hı hı.
Aslında ekolojiye de buradan bağlayabiliriz.
Hı hı.
Çünkü orada aslında şuraya not almıştım. Hemen Bakayım kendi notlarıma. Ka- karbon, su, toprak, kimyasal, plastik ve insan emeğinin ayak izlerine Profesör Doktor Talat Çiftçi yazmış.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu yazılar YouTube şeyinden sonra mı yazılıyor yoksa o YouTube programıyla yazılar ayrı bir şeyde mi gidiyor Epistem Türkiye'de?
Evet, ayrı ayrı yürüyor. Ee, yani e, yazı yazmak isteyen arkadaşlarımız e, yazısını yazıp e, işte bir yazı işleri koordinatörlüğümüz var. Onlarla koordine ederek e, bu yazıyı e, yayına alıyoruz. Yani YouTube programıyla ayrı yürüyor. E, zaten yani YouTube programı ayda bir daha fazla yazımız var aslında şeyde. E,
Yazılarda peki hakemlik gibi bir şey var mı yoksa gelen yazıyı redakte edip direkt yayınlıyor musunuz? Çünkü yazan kişi de bilim insanı olduğu için onda bir yani hakem heyeti gibi bir şey var mı sizde?
Var, evet var var.
Daha mı şey?
Ee, var. Kendi içimizde işte bir yazı işleri koordinatörlüğümüz var. Ee, oradaki e, iki arkadaş e, minimum e, bir hakemlik yapıyor aslında ve işte e, makaleyi değerlendirip ona göre işte düzeltme, değişiklik vesaire verip e, ona göre yayını alıyoruz uygun olanları. E, bu şeyde mesela e, epistemtürkiye nokta org adresinde öyle bir tavsiye verebilirim. Hani e, gençlere de motivasyon olması için. E,
Evet abi bekliyoruz.
Mesela e, şeyde e, kadın bilimcilerden e, böyle çok bilinen işte Marie Curie var aslında. E, kadın bilimci deyince, deyince o akla geliyor ama onun haricinde bilim tarihinde e, çok fazla e, önemli insan var. E, onlarla ilgili işte Curie ve Ötesi diye bir yazı dizisi var. Bunun e, daha başka bir yabancı web sitesinde yayınlanmış. Onun çevirisini e, burada ulaşabilirler. Burada işte ilham verici hayat hikayeleri var. Onun yanında e, birçok değişik konuda e, yani gönüllülerimizin uzmanlığı dahilinde e, böyle popüler bilim makaleleri de var. E, yani Türkçe içerik konusunda e, bir yani sıkıntı olduğunu biliyoruz Türkiye'de. Çünkü hani İngilizce kaynak çok ama Türkçe bir şey e, öğrenmek istediği zaman insanlar, gençler e, çok fazla içerik bulamıyor. E, bu konuda da işte e, bizim web sitemizden yine yararlanabilirler.
Yani doğru mu anladım? Yani yurt dışında bilimsel yabancı dilde makaleleri de Türkçe'ye kazandırıp Epistem Türkiye'den paylaşıyorsunuz. Bir, bir şeyiniz de bu.
Evet, onu da yapıyoruz. Kendimiz, yani çoğunluğu özgün makale ama böyle işte söylediğim yazı dizisi gibi çeviri yazıları var.
Zaten sen bana sunum gönderdin. O sunumdaki o şeyleri de görsel olarak ekleyeceğiz biz yayına.
Evet. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için Fatih.
Ee,
Son bir sözün var mıdır? Epistem Türkiye ile ilgili, seninle ilgili olabilir, Caretta ile ilgili olabilir.
e,
Buyur.
e, ya önce teşekkür ederim yani böyle bir fırsat verdiğin için. Ee, ya ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, yani bilimsel düşünce e, son dönemde olduğu gibi, yani birçok dönemde olduğu gibi son dönemde de birçok odak tarafından e, saldırı altında. E, yani bu bazen işte iklim değişikliğini reddeden e, e, işte bir politikacı olabiliyor. Bazen işte aşı karşıtı e, bir doktor olabiliyor. Bazen işte bilmiyorum demenin bilimsel e, bir söylem olduğunu bilmeyen, uzmanlığı dışında konuşan biri oluyor. E, bu yüzden e, e, rasyonel akıl yürütme, e, akıl yürüten insanlar e, yetiştirebilmemiz için e, bilim bize gerekiyor. E, ve biz de yaptığımız bu işin e, Türkiye'nin, e, Türkiye'deki insanların işte bilimle tekrar bağlantısını kurmak için önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve bu işin e, tabii ki e, gençlerden başlaması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer gençleri değiştirirsek, değiştirmeyi başarabilirsek, bilimle haşır neşir olmasını sağlarsak e, daha iyi bir geleceğe doğru yol alabiliriz diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim Fatih sana. Fatih Güleç'ti konuğumuz epiSTEM Türkiye'den.
Çok teşekkürler.
Bitirmeden bir selamım, geçmiş, gecikmiş bir selamım, bir de duyurum var. Geçen hafta Tarsus Yeryüzü Pazarı'nı konu, konu etmiştik. Ben oradayken Slow Food'daki arkadaşlarıma selam göndermiştim. Defne Koyrurek, Ayşenur Arslanoğlu ve Tümay İmamoğlu. Tümay İmamoğlu daha sonra bana hatırlattı. Foça Yeryüzü Pazarı'nı kuran ve maalesef iki bin on sekizde kaybettiğimiz Gül Girişmen'i de anmamı rica etti. Gül Girişmen'e buradan bir selam göndereyim ve Türkiye'nin bir güzelliği, ölmüş insanlara biz toprağı bol olsun diyoruz. Tam da böyle gıdayla, tarımla ilgili bir program yaparken. Ve Tarsus Yeryüzü Pazarı da bu pazar günü on sekiz Ekim'de açılıyor. Orada herkesi bekliyoruz. Ekolojiyle ilgili bir günün şeyi on altı Ekim. Bitirirken de ben bir mantrayla bitiriyorum her hafta programı Fatih. Onunla gene bitireyim.
Hı hı.
Caretta. Ağır ağır ama sebatla. El ile, göz ile, diz ile, bir araya gelince elbette söz ile, sözü söze ekleye ekleye muhabbet ile. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.